Vicdan azabı çekmeye mi başladı?
Öyle bir şeyi kabul etmiyorlar. Çünkü neden? Sözleşmeyi kabul etmiyor Anastasia. Aileme diyor Caner'in sözü var. Yani biz nasıl yapacağız ikimiz diyor.
İşte.
Nasıl?
Anastasia bana konuşuyor. Niye ailesine konuşmuyor? Karışmayın size ne? Ben seviyorum. Malı var ya da yok.
Bak ben burada annemle yaptığım bütün kavgaları onun ailesiyle de yapıyorum.
Niye kabul etmiyor?
Anastasia yoluyla yapıyorum yani. Onlar fazla Türkçe bilmediği için hani gerekeni zaten söylüyorum ama kız tarafı laftan anlamıyor abla.
Hı hı. Ha.
Ben de arada kalıyorum yani, ne yapacağımı şaşırdım artık ya. Üstümü başımı parçalayacağım.
Şimdi empati yap sen de. Sen nasıl evladını yerlere göklere sığdıramıyorsun?
Sığdıramıyorsan ben de sığdıramıyorum.
Onlar da kızlarını yerlere göklere sığdıramıyorlar.
Ya normalde yoktu.
Herhalde haklılar.
Kurban olayım bak yoktu. Bu ne zaman dedi ben bunu istemem başkasına yağdırırım, o zaman coştu insanlar ya.
Ha.
Benim düşündüğüm hayalim hala benim hayalim, hala geçerliliğim. Benim düşündüğüm Anastasia değil.
Tamam, sizin hayal.
Ya kimsenin düşündüğü Allah aşkına kim ya?
Hiç değil. Sıfır değil yani. Anastasia'cığım nikah go. Nereye istiyor oraya?
Tamam, sizin hayali sizde kalsın, tamam mı? Ama biz gerçek yaşıyoruz, tamam mı Melek Hanım?
Neyi gerçek yaşıyorsun?
Gerçek yaşıyoruz. Biz evleneceğiz.
Neyi gerçek?
Evli.
Bu gerçek bir şey.
Tamam evlenin. Tamam siz bir evlenin de görelim.
Tamam, ben hiçbir şey vermiyorum.
Bir evlenin de görelim biz sizi.
Sözleşme var. Ben Caner'le evleniyorum. Hiçbir malında mülkünde hakkım gözüm yoktur. Bu şekilde sıfır olarak alıyorum. Gelecekte ortak yaptığımız her şeyin sadece ortağıyım.
Okey, önce o her şeyi yapacak, ne söz verdin.
Bunu yapacağım.
Ondan sonra bunu sözleşmeye yapacağız o zaman.
Bana ne? Yapamıyor, yok. Ben vermezsem yapamıyor.
O sizin aile ama.
Sen onu bekle, o yapınca alırsın onu.
Yoksa arkanıza siz duramıyorsunuz.
O istiyor ki hemen yapayım.
Anneciğim çok.
Yapsan yaparsın ya.
Yapmam. Yapmam, defalarca mı söyleyeceğim?
Tamam bir dakika anneciğim.
Peki Semra, Melek Hanım belli ki Elif'in açıklaması, belli ki ailece bu karar alınmış.
Yapmam. Evet.
Caner'i her şeyden muaf tutmak, yani sen
Men ediyoruz.
Evet.
hiçbir şey hak talep edemezsin.
Az kaldı evlatlıktan reddedecek.
İmza istiyorlar ikisinden de bir evlilik sözleşmesi. O zaman gidin ne haliniz varsa görün diyorlar. Ne diyorsun?
Bence burada Melek Hanım doğru söylüyor. Çünkü Caner, siz annenizden maddi destek sözünü almadan niçin Anastasia'ya söz verdin, ev alacağım, araba alacağım diye? Anastasia da şimdi sizi sıkıştırıyor. Bana söz verdin, ev alacaksın, araba alacaksın.
Ablam
Bak
Ev
şöyle bir şey var.
köşeye sıkıştın.
alacağım derken kız bana al demiyor. Yani bir arabamız olsun diyor.
İşte o
Ya ben bizim
Hayır, Caner'in
maddiyatı
neyi bak
Türkçesi
yok.
şöyle söyleyeyim bir
içinde ne varsa onu
az olduğu için
saniye.
istiyorum diyor.
Şöyle söyleyeyim abla, sana cevabım şöyle olsun. Ben şimdi Anastasia'ya dedim ki benim dedim dairem var. Var. Kendi üstüme annem kendisi yaptı bana. Dedim arabam da var kendi hani kendim kullanabileceğim şekilde. Hani çok lüks değil de normal bir aracım var.
olsun. Olsun.
Dedi bu kabul ettim mi? Kabul etti. Ailesi de kabul etti. Buraya getirdim. Burada zaten dananın kuyruğu koptu.
Ama işte Anastasia'yı kabul etmediğinden dolayı o ev, araba bir işe yaramıyor sizde.
Ha bu bir şeye dönüştü. Normal bir eve de dönüşmedi. Boğaz'da ev istiyorlar, son model araba istiyorlar. Tamam, ben Boğaz'da ev tutamasam da normal bir dairem var. Lüks arabam yoksa da normal bir aracım var yani. Bunu
Çok şükür, daha ne
Çok
ailesine söyledim.
olsun?
Şükürler olsun abla.
şükür daha ne olsun.
Çok şükür.
Şükürler
Millet
Bence siz
olsun yani.
kiralarda kira gelecek diye daha ay gelmeden maaş alıyor ya.
Ama işte
Şunu şunu ayırıyor. Daha öbür maaş gelmeden yine ayırıyor.
siz Melek, işte siz onları vermek istemiyorsunuz ya, o da onu diyor.
Vermem. Ben ona istemiyorum.
Şu an çıkmaza girdi.
Ben çok yani çıkmazdayım abla.
Tamam söz verdi diyor, yapacak.
Ne yapacağımı şaşırdım artık ya.
Sanki mecbur yani. Hepsini mecbur hemen şimdi ona verecek.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yıllarca yapın ya.
<clears throat> Yabancı gelin ya da değil. Böyle yürüyor zaten. <clears throat> İşler böyle yürüyor. Yani kız alırken, çocuk evlendirirken böyle yürüyor.
Olmayanlar nasıl yürüyor?
Karşı taraf talepte bulunuyor.
Tamam. Evet.
Herkesin bir talebi var, bir çeyizi var.
Tamam.
Onun da ailesi haklı.
Evet var.
Şimdi kızı da burada yalnız bırakamam.
Onun çeyizi var mı? Neyi var?
Aynen.
Neyi var?
Her şey karşılıklı.
Hadi benim gelinim çeyizi vardı. Bir şeyleri ailesi getirdi.
Güzelliği var bacım, güzelliği.
Ne yapayım güzelliği? Güzele 40 günde doyarsın. Huyu ahlakı güzele ömür boyu doymazsın.
Ama çocuklar ne kadar güzel olacak.
İstemiyorum.
Oh, aferin Anastasia.
Görürsünüz siz, görürsünüz.
Tamam.
<laughs> Aferin. Aferin Anastasia. Bak diyor ki sana ne güzel çocuklar vereceğiz.
Ne diyor?
İkimiz de güzeliz diyor.
Benim oğlum zaten güzel, anası güzel, babası güzel, kendi güzel.
Başladı abla. Bir o, bir o, bir o, bir o.
Benim soyumdan gelenler hep güzel.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim güzelim. Bizim de var çocuklarımız. Hani görmek ister misin?
Çok güzel torunlarım var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Çok
Yani
Allah bağışlasın.
güzel.
şimdi senin güzelliğine gerçekten lafımız yok. O konuda tamam hemfikiriz. Ama bak biz her zaman söylüyoruz.
Çok güzel.
Huyun huy olsaydı emin ol annem yabancı gelin falan demez alırdı. Ama huyunu beğenmiyor. Saygısızsın, konuşma tarzın biraz üslubun bize göre uygun değil. Hem aynı zamanda örf ve adetlerimize zaten hiç uymuyorsun. İşte bundan dolayı anneme zıt bir gelin olduğun için istemiyor.
Yaklaşımın hiç yok. Bunca zaman
Ve bundan dolayı hepimiz, özür dilerim anne. Bak ben değil, dediğim gibi bak akraba, sülale hiçbirimiz istemiyoruz. Şu an herkes buraya gelmek istiyor biliyor musun? Ama hepimizin işi gücü var. Vallahi izin alıp da geliyorum. Sırf tek ben
Bütün aileyi karşıma
Hepsi buraya
gelemiyorum.
aldım.
Ama siz sadece kusura bakma.
gelecek. Yandın. Söyle yavrum.
Diğer elti vallahi küçük bak benim ikinci hani bir tane daha
Evet. Evet abla.
Söyle yavrum.
var eltim.
Siz sadece bu programda benimle konuşmak istiyorsunuz.
Anastasia söyle.
Ben öyle anladım. Siz dışarıda benimle konuşmak hiç istemiyorsunuz, tanışmak istemiyorsunuz.
Vallahi biz
Siz Elif abla çok iyi oturuyorsunuz, sakin oturuyorsunuz, rahat. Niye? Siz evlendiği zaman da her şey aldınız. Doğru mu?
İnan ki her şeyi almadık işte. Bizdeki üslup neyse, örf adetlerimiz uygun neyse benden verilmesi gerekenler, işte mihir gibi, işte bizim de kendine göre bir kurallarımız var. Onlara göre karşılıklı bir şeyler yapıldı, edildi. Mesela benim tamam annem babam yok, ölmüş ama dedemden de bana mesela bir ev kaldı. Yani şimdi bunları mı açıklayayım? Hani benim de bir mal varlığım vardı. Ama kalkıp da eşim bana demedi ki senin mal varlığın var veya ben demedim ki senin. Hayır, ben eşimin neyini sevdim biliyor musunuz? İster inanın ister inanmayın. Belki herkese komik gelecek. Yemin ediyorum sadece gülüşüne aşık oldum.
Peki sen Caner'in nesine aşık oldun, nesini sevdin?
İşte siz...
Hadi açıklar mısın?
Heh.
Çünkü o erkek benimle arkamda duruyor. Asla bırakmıyor. Bu çok önemli bir şey.
Ya onu sormuyorum. Sen Caner'in nesini sevdin? Bu kadar bırakmıyorsun.
İşte bu.
Arkanda mı duruyor? Ya seven erkek tamam arkasında durur ama bizdeki şeyi sana söylüyorum.
Ya yarın bir gün
İnce detayı söylüyorum. Ben gülüşüne aşık olduğum için evlendim.
ben çok düşünüyorum ve konuştum içeride arkadaşlarla, yapım arkadaşlarla. Buraya benim düşündüğüm kızı getireceğim. Caner arkanda durmayıp da kıza doğru yürürse ne yapacaksın?
Ha, nasıl gelecek?
Ne yapacaksın?
Çıkacak. Saçları tutup çıkaracağım onu.
Bunun en iyi sonu Caner gelecek.
Pardon? Saç ne?
Ha, duydun.
Bak biz onu yapmıyoruz. Sen niye yapıyorsun ki?
Yapacağım.
İşte bak aradaki farkı görüyor musun?
Hakkım var.
Bak.
Erkeğim benim. Başka kimse kız olarak yakın 1 metre yakında gelmez.
Ama tamam da güzelim, kıskançlığın da bir üslubu var. Kalkıp saç yolmak çok affedersin.
O zaman gelmez yanına.
Gelecek.
Gelmeyecek.
Bak benim eltim, diğer eltim de o çıldırıyor. Benden daha beter ha. O var ya evde kafayı yiyor.
Sen o cesareti bile alamazsın onu gördüğün zaman.
Allah Caner yandın.
O yine ben sakinim ama öyle de değil.
İşte bu sefer de.
Peki Ayşe.
Şimdi aslında burada en çok iş Caner'e düşüyor.
Vay be.
Caner sadece bir mal mülk istiyorsun, araba istiyorsun. Elif Hanım ilk buraya geldiğinde hemen gitti Melek Hanım'ın elini öptü.
Doğru.
O, nasılsın anneciğim dedi. Caner de Anastasia'ya bunları öğretmeye çalışsa, birazcık Melek Hanım'ı yumuşatsa, ne kadar güzel bunlar birbirleriyle anlaşıyor Melek Hanım'la Elif.
Evet.
Ya aslında burada Melek Hanım sadece işte ev arabadan giriyor ama hayır, hayır. Bütünleşmek ve
Yok yok yok. Melek zor bir kadın.
Siz ne diyorsun?
Evet.
Sen nereden
geliniyle anlaşmak da
Caner annesinin çok
görüyorsun?
istiyor.
farkında.
Ne görüp ne anlatıyorsun? Ben seni sadece dinliyorum.
Yoksa burada ne işim var abla?
Annemde bir inat varsa o inadı
Ben onun zor olduğunu bildiğim
Çünkü
hiç kimse
için buradayım.
konuyu
kıramaz.
Bir dakika tek tek konuşalım. Bir saniye bekleyin.
anlayamıyorsun yani. Beni anlayamıyorsun.
Bunun cevabını Caner versin. Bir bekleyin. Heh.
Ben onun zor olduğunu bildiğim için buradayım abla, yoksa niye çıkayım? Beni dinlemez.
Çok zor bir kadın.
Yanıma getirdiğim, onu araya sokacağım insanları da dinlemez. Dedim bu işi yaparsa yaparsa Seda abla yapar, başka kimse yapamaz.
Çok zor bir kadın. Caner annesinin çok farkında.
Çok zor. Çok zor yani.
Yani bazı şeylerin
Duvar, hani geçen de dedim duvar gibi ya. Duvar gibi yani.
ters tepeceğini biliyor.
Oğlum ben karşımda
Efendim Demet.
Bence Caner burada.
aşk, sevgi göremiyorum. Birlikte yürüyeceğiniz yolun sonu yok.
Yo sayenizde bir haftadır kavga ediyoruz, merak etme.
Göremiyorum.
Sayenizde
Sana ben
Gelecek göremiyorum.
her şey.
mal mülk de versem bu seni bırakıp gidecek. Malı mülkün olmasa da hadi be diyecek, yine gidecek. Çünkü o düşünce ve hayallerinin peşinde bir kız. Güzelim, manken olurum, şunum olur, bunum olur. Ben Caner'le mücadele edip de Mehmet Beyler gibi Edip de 5 sene sonra bir daire sahibi olmak yerine bir senede hepsine kavuşurum derdinde. İnan.
Evet Demet.
Melek Hanımcığım, size söylemek istiyorum. Elif size de aynı şekilde. Bence Caner biraz eğitim vermeye başlamış Anastasia'ya. Ne kadar güzel ve zarif bir şekilde uzun bir elbise giymiş, çok şık.
Evet.
Ya yok, o da anlamıyor ya.
Elif aksine bugün herhalde ben de gerçekten Anastasia'yı kıskandığınızı zannediyorum şu anda.
Ona da anlatıyorum, anlamıyor.
Biraz öyle bir fikir geldi. Çünkü Elif gayet elbise giymiş ve mini elbise giymiş.
Saçma bir fikir gelmiş.
Siz de maşallah tırnaklar falan bayağı bir diyordunuz ya, kuaför parası şu kadar geldi falan.
Kim giymiş mini elbise?
Siz de bayağı bir bakımlısınız. Herhalde Anastasia'ya bakaraktan bayağı bir siz de kıskandığınızı belli ediyorsunuz
Ben hep böyleyim ama.
Çok affedersiniz de yataktan fırlamış gibi mi gelelim buraya?
şu anda. Hayır tabii ki ilk geldiğinizde şu anki Anastasia uzun elbise, siz kısa elbise giyiyorsunuz şu anda.
Pijamayla mı gelelim? Şimdi Anastasia bu çok saçma. Ben şu an çok şuna cevap veremeyeceğim. Çünkü ne alakası var? Ben buraya bu şekilde geldim. Bu benim ta bir yıllık elbisem. Ben bunu daha yeni almadım ki.
O zaman
Biz denize gidince mayo,
Biz şu anda gördüğümüze bakıyoruz.
Bir sana Instagram hesabımı verin.
gezmeye gidince güzel giyinmeye dikkat eden insanlarız.
Bundan 2 sene... Ya bu kıyafetle niye yargılıyorsunuz?
Bu mu yani?
Bu çok
Hayır tabii ki.
Ne istiyorsun ki sen?
saçma.
İsteğin ne? Ben onu merak ediyorum.
Bir saniye ben sana bir şey söyleyeyim. Yani ya özür diliyorum da ben videoyu attım gör ev hali bakımsız.
Olabilir. Anastasia geldiği zaman
Ben Anastasia'yı kıskanmış olsaydım boya yapardım, cilalanırdım. Ne bileyim videoda böyle farklı farklı yapmacık konuşurdum. Neyse oyuz biz.
şu anda görüyoruz.
Neden bunu göremiyorsunuz?
Ben çok güzel görüyorum şu an.
Tamam yarın o zaman yataktan fırlamış gibi geleyim.
Demek Anastasia şu anda 2 gündür uzun elbise giyiyor.
Olur mu?
Sizin törelerimize uygun gibi böyle bir.
2 gündür mü? Sen dün giydiğini gördün mü?
Elif abla, siz diyorsunuz hiç alakası yok. Yani siz ne giyiyorsunuz hiç alakası yok. O zaman Melek Hanım'a bunu söyleyebilir misiniz? Çünkü o ilk başladan önce hemen bana söylüyor. Sen bunu giyiyorsun, sen bunu burada açık, burada açık. Sen böyle makyaj yapıyorsun, sen bakımsın, bu suç senin. Söyleyebilirsiniz ona.
Ama bu konuda evet yani annemin tamam belki bazen hani sinirlendiği zaman o an hani artık ağzından çıkan sözleri lütfen yanlış anlamayın.
Hak verebilirsiniz.
Doğru, bakımlı olmak, güzel kıyafet giyinmek.
Aa, Allah aşkına hep söylüyor bana bunu.
Hayır bak ya şimdi annem tamam her şeyi söylüyor. Onunla biz zaten konuşuyoruz. Bir daha söylemeyecek. Şimdi bir şey diyeceğim yani işte kıyafetle bunun ne alakası var? Ben şahsen senin kıyafetinle makyajınla ilgili bir şey söyledim mi?
Neyse şu olaydan bir çıkın efendim Şükran.
Bence de.
Şu kılık kıyafetten çıkın.
Aynen.
Çok saçma ya.
Melek Hanım geldiğinden beri hiç çizgisini bozmadı.
Aynen.
Yabancı gelin istemiyorum diyor.
Bu.
İstemiyor. Ya sonunu göremediği için istemiyor zaten.
Yok.
Hani bak geliniyle birlikte geldi Anastasia'cığım. Sana akıl veren ablandı ya. Niçin ablan yok yanında? Gelsin karşılıklı konuşsun.
İşte ben de onu söylüyorum.
Ablamla da böyle saygısız konuşacaksınız. Onun için getirmiyorum diyor.
Nasıl konuşursa öyle konuşacağım. Bunların ailesi demek ki büyüklerine saygıyı öğretmemiş.
Tamam bizden ne istiyorsun Anastasia?
Caner'i istiyorsun, al.
Yönetmek mi istiyorsun? Ha, Caner'i istiyorsun al götür de bizden ne istiyorsun? Biz yönetmek mi istiyorsun?
Ben zaten Caner'i aldım.
Tam ailen falan hepiniz bizi yönetmek mi istiyor?
Oo! Ben zaten Caner'i aldım dedi.
Aldı.
Tamam al götür o zaman. Uğraştırma bizi.
Al.
Bak işimiz gücümüz var.
Aldım ama
Ama Caner'i tek başına istemiyor, sorun orada. Mal mülkle beraber istiyor, olmaz diyor, gitmem.
ben ayıp olmazsa buraya geldim.
Ya bunu hangi kız evlense isteyecek ki zaten?
Tamam.
Fakir adamı bir annesi sever, başka kim sever ya?
O konuşan kim ki ben anlayamadım seni. Ne dedi?
Mikrofonsuz konuşmayı bırakırsak eğer, zaten burada oldukça üst üste konuşma var.
Evet, anlamadım seni. Yani ne istiyorsun, ne diyor?
Rica ediyorum lütfen.
Fakir adamı annesinden başkası sevmez.
Çünkü analar evlatlarını sevmek için var.
Herkes evlendiği zaman isteyecek bunu ya.